Merhaba arkadaşlar. Örgü ve Sağlık YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber son zamanlarda çokça karşılaştığımız bir problem olan kuru öksürük için bir kür hazırlayacağız. Bunun için aslında 2-3 tane kür tarifim var sizinle paylaşmak istediğim, fakat hepsini bir videoda değil parça parça çekeceğim. Aradığınızda bulmanız kolay olsun diye. Öncelikle biliyorsunuz son zamanlarda bu çocuklarda, büyüklerde de var. Öksürük sıkıntımız var, kuru öksürük. Geçmek bilmiyor, gıcık yapıyor. Şu an benim çocuklarımda da var. Ve onları iyileştirmek için bir anne olarak neler yapabilirim, nasıl onları rahatlatabilirim? Bunun arayışı içerisine girdim. Dolayısıyla hem onlara dokunmayacak, alerji yapmayacak hem de bu hastalıklardan, bu rahatsızlıklardan kurtaracak formüller aramaya başladım. Bunlardan ilki sarımsaklı süt formülümüz. Yapımı oldukça basit. Deneyenler ve şifa bulanlar çok fazla. Ben de çocuklarım için bu tarifi, bu kürü uyguluyorum. Biliyorsunuz zaten sarımsak çok faydalı bir bitki. İçerisindeki antioksidan özelliği var ve bağışıklık güçlendirici özelliği var sarımsağın. Aynı zamanda birçok rahatsızlıklara da iyi geliyor. Yani antibiyotik özelliği var biliyorsunuz. Vücutta ateş düşürücü olarak kullanılabiliyor. Öksürüğü kesmede çok faydalı olduğunu ben dikkatimi çekti araştırmalarımda. Bunun için bu kürü sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer sizlerin de çocuklarında veya sizlerde yakın çevrenizde böyle bir sıkıntı varsa bence mutlaka paylaşın. Çünkü hem doğal hem sağlıklı. İsterseniz yapımına başlayalım. Öncelikle arkadaşlar burada 3 diş sarımsağım var. Büyüklükleri gördüğünüz kadar 2-3 diş yeterli oluyor. Bunları havanda eziyoruz. İyice suyunu çıkartıyoruz. İçinin özünün çıkması gerekiyor çünkü. Eğer sarımsak karşı bir hassasiyetiniz varsa, kokusundan, tadından rahatsız oluyorsanız maksimum 2 diş kullanmanız yeterli olacaktır. Zaten sütün içerisinde bunu hafif ılıttığımız için sarımsağın kokusunu hissetmeyeceksiniz. Rahatsız etmeyecek sizi. Dolayısıyla 2-3 diş sarımsak yeterli olur. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok da parçalamadım. İçinin özünün çıkmasını sağlıyoruz.
Daha sonra bunu cezvemizin içerisine alıyoruz. Bunun içerisine bir fincan, bir su bardağı, artık ne yapacaksınız? Bir fincan sütümüzü ekliyoruz. Şimdi bu karışımı arkadaşlar ocağımızda ısıtacağız. Ne çok kaynar olacak ne de soğuk olacak. Böyle kaynara yakın ılık kıvamda olacak. Yani içilebilir kıvamda olacak. Ağzımızı yakmaması gerekiyor. Ocağımızda ısıtıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sütümüzü ısıttım. Fokur fokur kesinlikle kaynatmıyoruz. Isıtmamızdaki amaç da sarımsağın içerisindeki özlerin sütümüze geçmesini sağlamak. Şimdi bunu fincanımıza boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, sütümüzü hazırladık. Bu şekilde bunu günde bir sefer yatmadan önce çocuklarımıza veya kendimize, artık hangimiz rahatsızsak içiyoruz. Günde bir defa uyguluyoruz. İnşallah bir hafta 10 gün düzenli kullanımdan sonra sizler de bunun faydasını göreceksiniz. İlk kürüm buydu arkadaşlar. İkinci ve üçüncü kürlerimi de tek çekeceğim. Sizler için yayınlayacağım. Videomu beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Yeni sağlıklı videolarda, kürlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.